Sen alem adamsın. Nereden aklına gelir böyle üç kağıtlar be?
Hakikaten ha. Vallahi zehir gibi kafa var sende usta.
Heba oluyorsun buralarda inceden.
Yanlışım varsa düzeltin ama çok akıllı adamsın be Beter.
Eyvallah.
Ya olayın Beter'in aklıyla bir alakası yok aslında. Hı.
Ya neyle alakası var canım kardeşim?
Ethem abinin aklıyla alakası var abi. Ethem abi çok salak olduğu için senin bütün şakalarını yiyor. Yoksa yani normal bir insan yer mi bu şakaları? Şahsen ben hiç yemem.
Diyorsun.
Diyorum abi.
Hiçbir şakayı yemem diyorsun ha, öyle mi?
Aynen öyle diyorum abi.
Sana öyle bir şaka yaparım ki Ferhat. Ethem gibi değil mahalleye 70 milyona rezil olursun vallahi.
Boşuna uğraşma be abi. Değilim. Böyle uyduruktan şakaları da yemem yani. Neyse bana müsaade. Ben Sultan'la görüşmem lazım. Şaka yapacakmış. Ha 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 ha. Ha.
Ferhat.
Aa Sultan. <laughs>
Ay çiçek mi aldın? Çok güzeller.
Ya senin güzelliğinin yanında onların güzelliğinin lafı mı olur be şahane?
Ay ne güzel konuşursun lan. Koltuklarım kabardı lan.
<laughs> Konuşurum tabii.
Konuş konuş. Hey, amanın da amanın. Çok mu beğendin çiçekleri? Ya kucağıma alabilir miyim? Allah bağışlasın.
Tabii buyurun.
Kız mı erkek mi?
Kız.
Ay. <laughs> O zaman hayatında bir erkekten alacağı ilk çiçeği ben vereyim. Al bakalım.
Bak bak ay çok şirin bir şey bu ya.
<laughs>
Yerim ben seni. Şuraya bak Ferhat çok şeker ya.
Ay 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 ay. Çok güzel bir bebek be.
Hayrola Ferhat ne oldu daldın yine?
Ana seni verseydi şimdi kendi çocuğumuzu böyle seviyor olacaktık Şahanem. Ya.
Ne yapalım be Ferhat? Bizim de kaderimiz böyleymiş. Boynumuz bükük kaderimizi kabul edeceğiz artık.
Ne demek kaderimiz böylemiş Şahanem ya? Biz kader deyip her şeyi sineye çekersek var ya biraz zor kavuşuruz ha.
Orası da doğru ya.
Bıktım artık Şahanem ya. Dayanacak gücüm kalmadı ya. Artık evlenmek, çoluğa çocuğa karışmak. Ya kendi çocuklarımı sevmek istiyorum ya.
Aman be Ferhat tamam anladık. Amma sık boğaz ettin be.
Ya öyle mi? Affedersin Sultan. Sık boğaz etmek istememiştim. Ben gidiyorum.
Aa, kalktı hakikaten. Dur Ferhat nereye gidersin be? Gitti lan. Aa. Ay. Ay.
Taksi. Merhaba. Ay ben de şanslıyım bugün. Taksicilere en yakışıklısına denk geldim, iyi mi?
Aa, iltifat ediyorsunuz hanımefendi, teşekkürler.
Ay ne iltifatı.
<laughs>
Lokum gibi çocuksun, Türk lokumu.
Aa, kadına bak ya. Deli midir nedir? Sağ olun hanımefendi de ne tarafa doğru gidiyoruz?
Yüreğimizin götürdüğü yere gidelim şoför bey. Ay ne utangaçsın sen böyle.
Çattık ya. Hanımefendi nereye gideceksiniz ya?
Ihlamur çıkmazına gideceğiz.
Tamam.
Ay durun, vitesi geçirmenize yardımcı olayım.
Aa, hanımefendi durun, ne yapıyorsunuz ya? Durun ben yaparım ya. Allah Allah.
Ay dışarısı ne soğuk değil mi? Ay bacaklarım dondu valla. İnanmazsan elle bak, buz gibi.
Oh, hanımefendi durun lütfen ya.
Bak.
Durun ya. Çok rica ederim, ben nişanlıyım ya.
Ay senin için fesat. Ben sadece bak üşümüş müyüm diye elini bacağıma götürdüm. Hem benim de nişanlım var, ne olmuş?
Allah nişanlınıza sabırlar versin.
Ne oldu, sustun konuşmuyorsun, küs müyüz yoksa?
Allah'ım sen bana biraz sabır ver. Allah'ım Allah'ım.
Ay küsmüş küsmüş o. Ay hadi gel öpeyim de barışalım.
Hanımefendi, hanımefendi durun, ne yapıyorsunuz ya?
Oo, güzel.
Ya deli misin be kadın ya? Az da ikimiz de ölecektik ya.
Aman hayatına azıcık aksiyon geldi, fena mı? Şu ileride kafenin önünde indir beni. Bir çay içer miyiz birlikte?
Aman aman eksik olsun istemez.
Ay korkmayın, yemeyeceğim seni. Parayı buradan alacaksın. Ay şimdi senin bozuğun da yoktur.
Yok hanımefendi yok tabii. Nereden bulacağım ben 100 YTL bozuğu ya?
İyi o zaman. Gel kafede bozdurup paranı vereyim.
Allah'ım kabus gibi ya. Allah'ım ya. Of. Of.
Hadi gelsene.
Tamam tamam.
Alo?
Ferhat seni aldatıyor.
Ne? Ne dersin sen be? Kimsin sen? Kafan bulursun benimle.
Kim miyim? Bir dost diyelim. Bırak şimdi sen kendine bak. Ferhat gözünün içine baka baka aldatıyor seni, haberin yok.
Lan git be. Ulan bütün telefon sapıkları da beni bulur ha.
Ferhat şu anda Ihlamur çıkmasındaki kafede sevgilisiyle oturuyor. İnanmazsan gider bakarsın.
Ya hala eğlenir be. Sen git ananla eğlen, tamam mı? Püh. Şuraya bak. Mahallenin salaklarına eğlence malzemesi olduk, iyi mi ya? Ferhat seni aldatır deyince ben de hemen size inanacağım, öyle mi? İnsan azıcık usturuplu sağlar be. Ferhat beni niye aldatsın? Bir dakika.
Bıktım artık şahanem ya. Dayanacak gücüm kalmadı ya. Artık evlenmek, çoluğa çocuğa karışmak. Ya kendi çocuklarımı sevmek istiyorum ya.
Lan ister misin bu Ferhat benden umudu kesip başkalarıyla karıştırmaya kalksın? Ay nedir bu başıma gelenler be? Ferhat!
Ya otur birer çay içelim, ödeyeceğim paranı. Bize iki çay.
Aman ya istemiyorum kardeşim çay falan ya. Ben parayı alıp gideyim. Sen sağ ben selamet ya.
Ya otur be, birer çay içeceğiz sadece. Hem parayı bozdurmam için bir şeyler içmemiz lazım. Söz, askıntı olmayacağım.
İyi madem söz veriyorsun içelim bari, otur.
Aa, hadi bir öpücük ver bana.
Ya dur gene mi, ne oluyor ya? Ben gidiyorum kardeşim.
Aa, hayır otur.
Ya.
Ay! Bu kim ya?
Ne işin var senin benim kız kardeşimin yanında ha?
Eyvah abim.
Ne? Abin mi?
Abisiyim tabii. Sahipsiz mi belledin kız kardeşim? Deşeyim mi şimdi seni? Dökeyim mi bağırsaklarını ha?
Abi, abi bir saniye. Abi bir yanlışlık oldu abi be. Vallahi bir yanlışlık oldu, anlatabilirim ya.
Abi.
Yanlışı yapan sensin. Ama merak etme. Ben o yanlışı nasıl düzelteceğimi biliyorum.
Abi yapma. Ne oldu yine elini kana bulama.
Abi. Ne? Yine mi? Nasıl yani ya?
Yine tabii. Bundan 6 yıl önce senin gibi kız kardeşime askıntı oldu. Öldürüp hapse girdim.
Ne? Öldürdün mü? Eyvah bittim ben Allah. Allah. Allah.
Şunu bileydin.
Allah.
Kelime-i şehadet getir de murdar gitme bari.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü.
Abi dur. Durum sandığın gibi değil. O benim nişanlım.
Nişanlın mı?
Nişanlın mı?
Nişanlım tabii. Nişanlım değil misin?
Aa, nişanlısıyım abi.
Öyle söylesenize ya. <laughs> Az daha damadı doğuruyorduk iyi mi? Niye baştan söylemediniz ya?
Abi fırsat vermedin ki mi abi?
Adın ne senin bakayım?
Benim adım ne?
Ney?
Ne?
Kaan.
Aa, Kaan. Kaan. Adım Kaan.
Ha iyi.
<laughs> Tamam abi gel.
Oturun bakalım.
Allah'ım sana şükürler olsun be. Ne şehittir ne gazi, az daha gidiyorduk Niyazi.
Bir dakika, bir dakika. Madem nişanlısınız, nişan yüzüğünüz nerede sizin? Yoksa kıtır mı atıyorsunuz bana ha?
Yapma abi abi.
Aa, dur abi.
Abi gene mi?
Nişan yüzüğü bende. Taksinin lastiğini değiştiriyordu Kaan. Yüzüğe bir şey olmasın diye bana verdi.
Ya öyle abi. Ya taksinin lastikini değiştirirken düşürmüşüm abi.
İyi, tak şu yüzüğünü.
Tak. Abi ben taksinin şimdi taksinin lastiğini değiştir yani. Yani. Ay Sultan. Sen nereden çıktın ya? Sultan.
Ne yaparsın sen burada?
Şahanem açıklayabilirim. Şahanem vurma ya Sultan.
Ferhat nasıl aldatırsın beni lan?
Sultan açıklayabilirim Şahanem ya vurma ya.
Nasıl aldatırsın sen?
Bir dakika, bir dakika ya.
Ya vurmayın be.
Hani bunun adı Kaan'dı?
Şahanem.
Demek bana tezgah yaptınız ha? Ben şimdi sizi deşmez miyim? Ha?
Abi.
Şahanem.
Abi yapma. Abi yapma.
Kardeşim.
Ferhat dur!
Kardeşimi öldürdüm.
Ferhat dur! Allah belanı vermesin dur.
Gelin çocuklar, gelin gelin gelin.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Kamera şakası.
Ne?
Ne?
Ya.
Kamera şakası mı?
Kamera şakası tabii. El sağla bakalım kameralara.
Lan Ferhat kamera şakasıymış.
Başından beri şakalıyorduk seni. Çantada kamera vardı. Akşam televizyonda seyredersin artık kendini.
Yapma ya. Şimdi kamera şakası mıydı bunların hepsi?
Hı hı.
Sizin bu yaptığınıza eşek şakası derler be. Yüreğimiz ağzımıza geldi be.
<laughs> Ben sana ne demiştim Ferhat? Ben sana şaka yaparım 70 milyonda izler dememiş miydim ha?
Sen nereden çıktın abi ya? Aa, senin tezgahındı değil mi?
Benim tezgahımdı tabii. Cankat sağ olsun benim asker arkadaşım. Rica ettim kendisinden, şakaladı seni.
Abi var ya yani hakikaten senden korkulur ha. Öldüm öldüm dirildim resmen be.
Bu arada sana da aşk olsun Sultan. İnsan kendisine telefon edip yardımcı olan bir dostuna öyle mi davranır ya?
O telefonda <laughs> yaktı sandın değil mi? Ay Allah seni ne yapmasın lan?
İkinizi birden şakaladım işte. El sallayın kameralara hadi.